Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir hoş geldiniz. Bahçemize kar yağdı. Gerisini sen de.
Evet arkadaşlar.
Kara. Gel oğlum.
Alperen'le köye geldik. Bu Çikonun köpeği Kara.
Babaanne. Bak bak. Bir resmimi çeksene. Bir resmini resmimi çek.
Aha çekiyor baba.
Video video.
Kara gel.
Kara. Oo.
Koyun güdüyor bu köpek değil mi?
Ne?
Bu köpek koyun güdüyor.
Yok, tavuk gidiyor.
<laughs> Horoz da ötüp duruyor.
<laughs>
Niye salmıyorsalar?
Oğlum. Ne haber? Kara. Kara. Gel köpek kara.
Çok güzel bir köpek bu.
Kara gel. Baba kara dişi mi erkek mi?
Şöyle çevreyi çekelim. Erkek.
Kara.
Evet. Pala emmi geliyor.
Ya boyuna bu yumurta buluyor bu çocuk ya. Ana! Boyuna yumurtaları bul.
Evet arkadaşlar, Kara'nın Kara'nın yalını veriyoruz şimdi.
Aslan köpek.
Yemeğini.
Buraya götürmüşler giderken götlekler.
Aslan köpek. Aslan köpek kara.
Daha onu da yanlış deme götürmüşler.
Oo, aslan köpek.
Bilerek götürmüşler.
Baba çekmiyorum lan.
Çekiyorum çekiyorum. Çekime devam. Kara.
Ha bu arada boşluk var bir tane.
Baba kara yanına geldi.
Gel Kara. Biraz tavukları çekelim. Koyunlara bakalım.
Oğlum kara. Kara dikenini batırma lan bana.
Dur lan Kara. Evet, köy tavukları.
Ay anneciğim.
Üşüdü. Evet, Alperen düştü bu arada, kaydı. <laughs>
<laughs> Çok eğlenceli gidiyor. Kara. Playbook.
Evet, buraya ördek getirdik, bir tane erkek ördek. Nuray yengenin erkek ördeği yokmuş. Hemen onu da çekelim. Oo.
Aa, baba ben bugün dedemle baktım bunlara.
Evet. Alışmış mı ördek?
Alışmış.
Beyaz ördek Ankara'dan geldi arkadaşlar. Köy tavukları.
İkisi de dişi. Köy ördekleri.
Kel Türken tavukları.
Köy ördekleri.
Köy ördeklerinin yanında şehir ördeği beyaz.
Şehir ördeği. Yok, Pekinen ördeği.
Pekin, evet. Cinsi Pekin.
Pekin.
Kara! Kara!
Ne oldu, ne yaptı?
Kapatalım burayı. Daha çok şey göstereceğiz.
Boyna yumurta buluyor ha mı? Lan sen adamsın ya. Biz niye bulamıyoruz ya?
Ahıra girelim Alperen.
Kuzulara da bakın diyor baba.
Tamam, ilk önce kuzulara bakalım.
Ben de kuzular. Bunlara kara.
Oo.
Oy.
Kapıyı kapat Alperen.
Tamam.
Evet arkadaşlar.
Baba kara gelmesin mi?
Kuzulara geldik. Bunlar koyunlar. Kuzular nerede acaba?
Kuzuları bilmem.
Koçumuz.
Koç.
Bunlar Çikonun koyunları.
Çiko koyunu.
Ha, kuzular arkalarda.
Gel kuzuları. Oğlaklara bak akma. Of! Koç!
Koçu gördün mü?
Ne? Kuzu. Gel küçük. Kuzu kuzu me. Gel. Gel tepe.
Şöyle çekelim yukarıdan aşağı.
Kuzu.
Ha, kuzu var orada.
Aa. Eh.
Çikonun koyunlarını çekiyoruz arkadaşlar.
Kuzu kuzu me. Bin tepeme. Hadi gidelim Ayşe teyzeye. Baba bunların kapısı nerede?
İçeri mi dalacaksın?
Yok. Sadece sordum.
Bura Çikonun samanlığı.
Hı.
Buradan samanlığa yol çıkıyor bak Alperen. Merdiven.
Ee.
Şöyle çıkmaya gerek yok buraya. Samanlar var, otlar var.
Baba.
Bura arka kapı.
Arka kapıdan gidelim mi?
Yok, şimdi ahıra gidelim şimdi, gel.
Gel. Şimdi baba danalara niye gitmiyor? Kara.
Aç kapıyı.
Danalara niye gitmiyor? Kara. Gel me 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 me.
Bu da Çikonun malları.
Hadi. Hadi me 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 me.
Her zamanki gibi burada bir semental var. Gel.
Baba boynuz atmasın.
Tamam.
Gel me me me.
Alperen, inekleri seviyor musun?
Çok.
Çok seviyormuş.
Me me gel me. Gel me me. Gel.
Biraz ürkekler.
Gel.
Bunu ben severim. Baba sen önce sen şunu sevsene. Gel, gel, gel. Gel, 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 gel. Baba o sana boynuz atabilir.
Şöyle çekelim ahırı.
Gel, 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 gel. Gel, gel, gel.
Şimdi nereye gidelim Alperen?
Nuray yengenin aklına.
Nuray yengenin ahırına gidiyoruz arkadaşlar şimdi.
Burası Şahin.
Gidelim.
Gel gel.
Hadi bakalım. Bura kimin samanlığı Alperen?
Nuray yenge.
Nuray yengenin samanlığına geldik.
Hmm, açalım.
Hmm.
Baba.
Aç bakalım ahırı.
Sen aç. Oo.
Heh, basma oğlum yerlere.
Tamam. Tamam.
Danaları var. İlk önce danaları çekiyoruz.
Baba. Karşıya bak. Gel, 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 gel.
İnekleri var.
Gel, mü, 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 gel, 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 gel. Oo.
Oo, nereye çıktı o?
Gel, mü, mü, mü,
Biraz yaramazmış bunlar. Nuray yenge öyle diyor. Geçerken vuruyorlarmış.
mü. Baba, dokundum, dokundum.
Tamam.
Yere basma. Gel, mü, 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 gel, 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 mü.
Evet arkadaşlar, Alperen'le
Gel. Ne?
köye geldik.
Ee, lan! Ne, ne çekiyorsun lan saçma?
<laughs> Saçıldı.
Gel, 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 gel. Iıı, kaka yaptı. Gel, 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 gel.
Köy videomuz burada sona eriyor.
Gel, gel.
Bir tane de video daha hazırlayabiliriz değil mi Alperen? Bunu bir yükleyelim. YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Baba, yarın da video
Bizim YouTube kanalının adı ne?
Bilmem. Tamam.
Alpinin Çiftliği.
Alp'in çiftliği.
Tamam.
Baba.
Bay bay yap. Görüşürüz herkese de.
Bay bay. Baba boku bastım.
Tamam.